Değerli izleyiciler merhabalar. Bundan sonra her hafta satır arasında değerli bir gazeteci konuğumuzla gündemin öne çıkan konularını değerlendireceğiz. Baransel Ağca HalkWeb'de bizlerle beraber olacak. Öncelikle hoş geldin diyelim Baransel'e.
Hoş bulduk Atakan. Ee, iyi yayınlar diliyorum ikimize de, bizi izleyenlere de.
Teşekkürler. E, muhakkak Türkiye'nin ağır ve hızlı gündeminde her hafta e, bizim çengelimize takılan konular olacak. Bunların yeri geldiğinde perde arkasını, yeri geldiğinde e, aslında neye işaret ediyor? Dilimiz döndüğünce bunları konuşacağız. E, bugün ilk yayında şununla başlamak istiyorum ben. E, şimdi yarın İstanbul'da büyük bir miting düzenlenecek Maltepe'de, İstanbul Maltepe'de. İsmi Büyük Uyanış Mitingi. Aslında e, çerçevesi çizilirken anayasal haklara sahip çıkma adı altında bir miting olduğu söyleniyor. Ancak bunun bir aşı karşıtı miting olduğunu hem sosyal medyadaki paylaşımlardan hem de konuşmacıların, e, orada ilan edilen konuşmacıların bugüne kadarki yaptıkları açıklamalardan biliyoruz. E, Baransel, e, şöyle başlayalım istersen. E, bu miting olacak mı olmayacak mı? Çünkü hala belirsizliğini koruyor. E, sen e, bu konudaki <laughs> görüşünü bir, tahminini bir alalım. Ondan sonra da ne oldu bugüne kadar? Niye bu noktaya geldi? E, ve bu miting nasıl izin verildi? Bunları konuşalım.
Valla benim gördüğüm e, aşı karşıtı e, bir e, valimiz var sanırım. <laughs> Yani e, çünkü e, şöyle bir durum var.
<laughs>
E, kaymakamlık biliyorsun e, yasakladı. Fakat valilik e, bu mitinge izin verdi. Ve e, mitinge mitinge izin verme süreci de oldukça ilginçti.
Evet.
E, sosyal medyadan izleyicilerimiz de te, e, takip etmişlerdir. Yani ilk başta bu mitingin e, yapılmayacağı kesin gibi bir şeydi. Şimdi ise e, gelinen noktada ya bu mitingi düzenleyecek e, olan e, parti ve mitingin organizatörleri, e, daha çok biz Abdurrahman Dilipak'ı gördük.
Evet.
E, sanki bir şekilde punduna getirip bu mitingi e, yapacakmış gibi duruyor. Ama yani e, ortada çok ilginç bir durum var. Bugün valinin yaptığı açıklama da çok acayip. E, yani neredeyse şey gibi yorumlara yol açıldı, yol açtı bu açıklama. Acaba aşı karşıtı mitinge e, P C R zorunluluğu ve aşı kartı zorunluluğu mu getirilecek, ne olacak gibi bir açıklama yapıldı çünkü.
Evet, evet, evet. Çok tuhaf.
Ya, ya çok çok garip bir e, açıklama yapıldı. E, yanılmıyorsam e, bu işin bir de e, İl Hıfzı Sıhha Kurulu'ndan e, yani belli bir çerçevesinin belirlenmesi gerekiyor. E, o konuyu sen takip etmiştin.
Evet.
En son e, ne zaman toplanmıştı İl Hıfzıssıhha Kurulu?
Şöyle, şöyle aslında e, sen de az önce söylediğin gibi yani kaymakamlık izin vermedi ve miting yapılmayacak e, haberi e, ki kaymakamlığın açıklaması resmi bir açıklamaydı. Bunu bazı meslektaşlarımız haberleşmişti hem kendi mecralarında ve e, buna rağmen Abdurrahman Dilipak şöyle bir tweet attı. Dedi ki e, İçişleri Bakanlığı ve İstanbul Valiliği nezdinde konu takip ediliyor. Yer ve zaman değişmeyecek, aynı yerde biz bu mitingi yapacağız diye. Yani kaymakamlığın izin vermediği bir miting konusunda çok kararlı bir tweet atınca haliyle bu işin e, demek ki daha üst perdeden bir e, yapıldığını e, tahmin etmiştik. Sonrasında dün sabah ben İstanbul Valiliği'ni arayıp da burada, çünkü e, bir de şöyle bir şey var, birazdan onu da konuşacağız aslında. Mitingin görünen organizatörü Anadolu Birliği Partisi diye bir parti ve biz bu partiyi ben kendi adıma e, yıllardır siyasette de takip eden, gündemi de takip eden bir gazeteci olarak ilk kez bu konuda duydum, bu etkinlikte duydum. Ve Anadolu Birliği Partisi'nin Genel Başkanı'na e, Bedri Yalçın Beyefendi'ye ulaşıp bu mitingi siz mi organize ediyorsunuz dediğim zaman evet biz organize ediyoruz dedi.
Ben de aynı şekilde.
Bu bir aşı karşıtı miting midir dedim. Hayır, bu bir anayasal haklara sahip çıkma mitingidir dedi ama nihayetinde söylem olarak bunun bir aşı karşıtı mitingi olduğunu kendisi de ifade etmiş oldu. Sonrasında şöyle bir şey oldu. Dedim ki e, kaymakamlık size izin vermemiş ama mitingin hala yapılacağı söyleniyor. Siz İstanbul Valiliğinden mi izin aldınız dediğimde evet dedi. Ben döndüm bu sefer İstanbul Valiliğini aradım ve İstanbul Valiliği Etkinlikler Bürosu'ndan bana bu yönde bir izin verilmediğini ve hiçbir e, karar alınmadığı söylendi. Aşağı yukarı öğleden önce işte saat on on bir gibi. E, ilerleyen saatlerde tekrar e, organizatör, organizasyonu yapanlar mitingin yapılacağına dair e, tweetlerini atmaya devam edince bu kez e, İstanbul Valiliği izin verdi diye bir açıklama yapıldı. Ve İstanbul Valiliği'nin gerçekten de Maltepe Kaymakamlığı'nın gerekçesi de şu: pandemi koşullarında alınan tedbirlerin aksamasına ve salgının yayılması, yayılması yönünden risk oluşturacağı için diye böyle bir kararı vermiş, yani izin vermemiş. İstanbul Valiliği bu riski görmemiş olacak ki az önce senin de söylediğin gibi demek ki aşı karşıtı bir valimiz var. Yani bu riski görmemiş olacak ki bu izni vermiş. Ee, sonrasında bu sabah tekrar, bugün tekrar ben görüştüğümde, çünkü şöyle bir şey var, İstanbul Valisi'nin verdiği izinde dört maddeye dikkat çekiyor. İçişleri Bakanlığı'nın farklı tarihlerde yayınladığı üç genelge ve Sağlık Bakanlığı'nın e, pandemi koşullarındaki çalışma koşullarına dair yayınladığı bir tebligat var. Bu dört genelgeye uygun şekilde bir etkinliğe izin veririz diyor valilik. Ama orada muğlak olan şey şu Baransel. Şimdi üç konuda üç genelge, diğer üç genelge çok önemli değil. Yani biri Sağlık Bakanlığı'nın işte çalışma hayatındaki konularla ilgili bir yayınladığı tebliğ. Ama diğer ikisi İçişleri Bakanlığı'nın, bir tanesi de yurt dışından gelenler ve yurt dışına çıkışlarla ilgili. Bir tanesi okullarla ilgili vesaire. Ama üçüncüsü önemli çünkü altı Eylül itibariyle yürürlüğe giren İçişleri Bakanlığı genelgesinde P C R testi ve aşı kartı zorunluluğunun nerelerde ne şekilde uygulanacağı dair bir genelge var. Ve bu genelge toplu taşıma, şehirler arası taşımalarda vesairede P C R testini veyahut da aşı kartını zorunlu kılıyor. <clears throat> Diğer taraftan sadece bunlarla da sınırlı değil. Diyor ki konser, sinema, tiyatro gibi etkinlikler diyor. Ama genelgede şunu söylememiş Baransel. Dememiş ki açık hava konseri, kapalı hava konseri. Ama ben şunu merak ettim bugün. Dedim ki peki açık havada yapılan etkinliklerde isteniyor mu? İsteniyor mu? İşte e, çeşitli açık hava konser, tiyatro gösterilerinde bilet satan, online bilet satan sitelerin hepsinin altında şu uyarıyı gördüm ben tek çünkü baktım. Diyorlar ki ya aşı kartı veyahut da P C R testi son kırk sekiz saat içerisinde yapılmış P C R testi beyan edilmesi zorunludur diyor. Demek ki açık havada yapılan diğer etkinliklerde keza, keza futbol maçlarında da aynı şekilde.
Futbol maçlarında da, futbol maçlarında da aynı şekilde.
Haydi onlara da yarı açık diyelim. Üstü açık en azından bir tribün içerisinde. Şimdi ama şimdi genelge şöyle diyor. E, buralardaki bazı e, alanlarda P C R testi istenip istenmemesi konusu İl Hıfzı Sıhha Kurullarının vereceği kararla belirlenir diyor. İl Hıfzı Sıhha İstanbul'da en son üç Eylül'de toplandı ve sadece okullarla ilgili bir takım kararlar aldı. Yani çünkü okulların açılacağı kesinleşince bununla ilgili. Şimdi şöyle bir belirsizlik var. Gerçekten bugün sosyal medyada herkes şunu soruyor. Aşı karşıtı mitinge sadece aşılılar veyahut da P C R testi olanlar mı girebilecek gibi tuhaf, oksimoron bir durum var. E şimdi e, valilik burayı e, aslında yukarıdan gelen, hani Abdurrahman Dilipak'ın kendine çok güvenli şekilde bu miting belirlenen yerde, belirlenen günde, belirlenen saatte yapılacaktırın yukarıdan gelen siyasi baskısı karşısında valilik direnmemiş ve kendince izni vermiş. Ama bir taraftan da topu yine İçişleri Bakanlığı'nın genelgesine ve Sağlık Bakanlığı'na atarak bir şekilde de sorumluluğu üzerine almamak gibi tuhaf bir durum ortaya çıktı. Yarın uygulamaya göreceğiz. Miting alanında girişte insanlara eğer P C R testi ve aşı kartı sorulursa dünyadaki pek çok absürtlüğün ilkini yaşayan ülkemiz şunu da yaşamış olacak. Sadece aşılı, aşısı tamam olan veyahut da P C R testi yapan insanların aşı karşıtı miting düzenlediği bir örnekle karşı karşıya geleceğiz. Durum, fiili durum bu. Ama hemen e, işin başka boyutları var.
Neden olmasın? Neden olmasın diyorum.
Tabii tabii yani neler neler gördük biz bu pandemi süreci içerisinde, pandemi yönetimi sürecinde. Şimdi e, Baransel, ben şunu merak ediyorum. <clears throat> Dünyanın her yerinde yükselen bir aşı karşıtı hareket var. Yani Amerika'da, Avrupa'da, dünyanın her yerinde aşağı yukarı böyle benzer eylemler vesaireler oluyor. Ben, ben bir şunu merak ediyorum. Bu parti daha önce ben duymamıştım. Sen duymuş muydun? Anadolu Birliği Partisi bunun için kurulmuş bir parti mi? Yoksa nedir buradaki durum? İkincisi de şu, e, Türkiye'deki aşı karşıtı hareketle dünyadaki aşı karşıtı hareketler arasında bir paralellik var mı? Hani bunlar çünkü anti-emperyalist küreselcilere karşı gibi bir e, söylem var ama baktığımız zaman aşı karşıtlığı da öyle çok e, yerel ve ulusal bazda şeyler değil, çok da böyle küresel bir hareket bu da kendi içerisinde organize dünyadaki aşı hareketleri arasında da bir ideolojik yakınlık da var gibi görünüyor.
Valla e, ilk sorundan başlayayım. Ben de yani aynı senin gibi bu partiyi daha önce hiç duymadım. Yani duyduysam da dikkate e, almadım. E, çünkü ne Türkiye siyasi tarihinde ne şu anki Türkiye siyaset sahnesinde ne genel başkanı ne de örgütün kendisi, partinin kendisi herhangi bir e, yere denk düşmüyor. Herhangi bir dinamiğe, herhangi bir e, politik duruşa denk düşmüyor. Normal yani bunu bizim gibi pek çok insan ilk defa duymuştur. Ee, anladığım kadarıyla ortada bir e, çıkar uyuşması var. Yani hem bu parti e, aşı karşıtlığının bayraktarlığını yapmak için kurulmuş olmasa da e, aşı karşıtlarının yaratmış olduğu bu devinim e, bir kullanarak kendi reklamını yapmak istemiş olabilir. Veyahut da e, ya madem böyle bir e, parti var veyahut da böyle bir miting yapmayı düşünüyoruz, e, bu işi birazcık daha resmiyete dökelim diyen aşı karşıtları e, bir parti bulmak için harekete geçtiler. Bir sürü kapıyı çaldılar ve bu e, partiyi ikna edebildiler. Bilmiyoruz. Bunun arka planını yüksek ihtimalle e, kısa bir süre sonra öğreneceğiz.
Evet.
E, ama genel olarak dünya genelinde de e, Türkiye'de de e, aşı karşıtlığının belli e, noktaları var. Belli asla değişmeyen noktaları var. Mesela genelde başlangıç, çekirdek ekip kesinlikle dinci bir ekip oluyor. Yani e, Amerika'da da dinciler oluyor, e, Avrupa'da da dinciler oluyor, Türkiye'de de dinciler oluyor. Bir de çok daha kritik bir şey var. Temel argümanları çocuklarımızı korumak istiyoruz oluyor. Şimdi bu e, Türkiye'de ve dünyada e, en geçer akçedir.
Evet.
Yani çünkü çocuklarının sağlığından endişe duyan olası bir pandemide herkes hem kendisine bakar hem yakınlarına bakar. İnsanlar çocuklarının sağlıklarından endişe duyuyorlar doğal olarak ve bu tarz e, girdilere de çok açık hale geliyorlar.
Evet.
Fakat şöyle ilginç bir şey söyleyeyim. Bence bunun verisini tutan e, bir kurum va- e, yoktur ama ortaya çıkacak önümüzdeki süreçte de. Tüm dünyada aşı karşıtlığı yıllardır var. bin sekiz yüz ellili yıllardan beri örgütlü bir şekilde e, aşı karşıtlığı var.
Türkiye'de çok küçük bir kesimdi bunlar.
Evet.
Ee, Avrupa'da ve Amerika'da da e, küçük bir kesimdi. Fakat bence koronavirüs salgını sürecinde Avrupa'daki ve Batı'daki diyeyim daha genel olarak yüzde yirmi büyüdüyse aşı karşıtlığı, Türkiye'de yüzde bin, yüzde iki bin falan büyümüştür. Çünkü çok ilginç bir döneme denk düşüyor e, Türkiye'deki aşı karşıtlığının yükselişi. Hem koronavirüs e, dönemine denk düşüyor, hem de iktidarın e, en zayıf olduğu, ikna ediciliğinin en düşük olduğu döneme denk düşüyor.
Evet.
Şimdi doğal olarak e, şeyin o dinci, dindar çeperin de ötesine geçen e, bir bileşim oldu Türkiye'de. Yani mesela Avrupa'da ve Amerika'da gerçekten dini cemaatler vardır ve komplocular vardır. Ötesine geçemez aşı karşıtları, düz dünyacılar vesaire.
Evet.
Ama Türkiye'de şu an gerçekten laik bir yaşam biçimine sahip, bilime değer verdiğini söyleyen bir sürü insan aşı karşıtı. Ve temelinde de bahsetmiş olduğum kaygılar var, insani kaygılar var. Bu açıdan bakıldığında bence e, ben kendimi en azından e, aşı karşıtlarının düşmanı olarak nitelendirmiyorum. Ama e, bence yanlış da bir karşı hareket doğmak üzere, yani oluştu tepkisel olarak. Yani karşı tarafı bir aşağılayan, uzaklaştıran ve mahkum eden bir şey var. Hani ya aşı karşıtları şöyledir, aşı karşıtları işte hakarete varan e, bir dışlama durumu var.
Evet.
Bence bunu yapmak yerine e, bilimsel argümanları en basit, en sade haliyle sıralayıp ve karşı tarafın e, bu Türkiye'de sayıları bence artık milyonları bulan aşı karşıtlarının temel kaygısını anlayıp buna doğru bir şekilde müdahale etmek gerekiyor. Çünkü e, aslında zaten aşı öncelikle çocukları koruyor, sonra yaşlıları koruyor. Yani çünkü çocuklar e, koronavirüs salgınında bir numaralı taşıyıcı aslında e, ve e, ya, yaşça daha büyük insanları da e, ya, evet, yani salgının e, en fazla öldürdüğü yaş grubu.
Yaşlılar da en çok kay- kayıp veren yaş grubu tabii haliyle.
Şimdi doğal olarak e, bu insanların kaygılarıyla bilimin kaygıları aynı aslında burada. Fakat e, izlenilen yol, yöntem ve maruz kalınan propaganda şekli e, çok agresif. Yani çünkü aş- dikkat edin mesela e, aşı karşıtlığına dair bir post e, dakikalar içerisinde milyonlarca görüntülenme, binlerce beğeni alırken e, onu çürüten bilimsel veri e, çok az beğeni alır, çok az paylaşılır.
Evet. Şimdi
Bu yalanın yayılma hızıyla da alakalıdır ama günümüzde maalesef bu yalanların alıcısı temel kaygılar üzerinden oldukça artmış durumda.
Evet.
Evet. Çünkü e, şöyle bir şey var. Gerçekten hani e, komploculuk aslında kimi dönemde sanki hani sistemi sorguluyormuş gibi görünmesine rağmen sistemin inşasında ve sürdürülmesinde komploculuk çok aktif kullanılır. Ben e, iki binli yılların başında Türkiye'de Kurtlar Vadisi dizisi çekildiğinde ve Metal Fırtına diye bir kitap yazılmıştı o yıllarda ve tam iki bin iki iki bin üç denk geliyor yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Şöyle bir şey söylemiştim. Şu saatten sonra Türkiye şöyle bir sürece giriyor ki Ee, şu bardağı gösterip bu mavi bir porselen bardaktır dediğinizde ikna edemediğiniz insanı bu aslında uzaylılar tarafından buraya yerleştirilmiş mikroçiptir dediğinizde ikna edebileceğiniz tuhaf bir sürece doğru gidiyoruz demiştim ve maalesef öngörümde e, haklı çıktım.
Hı hı.
Dünya da buraya doğru gitti. Biraz da postmodernizmin, yani hakikat yoktur, hakikat tek değildir, e, o hakikati sarsan en azından bilimsel pozitif düşüncenin bir mutlak doğru üzerine, evet mutlak doğru pek çok alanda sorgulanabilir ama bilimsel veyahut da fizik yasalarının bir dahi sorgulandığı bir e, şeye geldik. Haklı yönleri var. Az önce Baransel'in de söylediği gibi yani burada e, hükümetlerin e, dürüst olmamaları topluma karşı, ilaç şirketlerinin bugüne kadar ki çok pek çok sadece ticari amaçlı yaptıkları şeylerin yıllar içerisinde hataların ortaya çıkması gibi sebepler tabii ki aşı karşıtlarının, modern tıp karşıtlarının argümanlarını güçlendiriyor. Ama şunu merak ediyorum. Baransel az önce dedi ki bir parti var ve bu parti ilk kez e, siyaset sahnesine, toplum sahnesine aşı karşıtı bir mitingle çıkıyor. Büyük bir risktir yani ben kendi açımdan düşündüğümde. Acaba o risk şuna değecek kadar bir şey mi? Türkiye'deki aşı karşıtlığı siyasi tercih noktasına gelecek şey midir? Hani muhafazakar dindar kesimlerin ağırlıkta olduğu ama sen de söylediğim gerçekten laik kesim içerisinde de aşı karşıtları var. Bu insanların hükümete karşı sen nasıl bana aşı zorunluluğu getirsin, nasıl P C R zorunluluğu getirsin diye tercih değiştirip bunu destekleyen bir partiye doğru yönelmeleri mümkün müdür? İkincisi, bu bir siyasi tercih olabilir mi? Bir de şuradan söylüyorum. Yani İçişleri Bakanlığı, İstanbul Valiliği böyle bir mitinge izin verirken bir taraftan Sağlık Bakanlığı durmadan aşı oranını arttırmak için kamu spotları vesaireler, kampanyalar düzenliyor. Burada bir siyasi baskıya karşı hükümetin duramaması mı söz konusu? Yoksa gerçekten de hükümet içerisinde halen daha şöyle bir şey mi var? Ee, hükümetin içerisinde de aşı karşıtı veyahut da bu işe kuşkuyla bakan insanlar mı var? Sen nasıl yorumluyorsun?
Ya biz bu süreci e, hatırlarsan şeyde de yaşamıştık. İstanbul Sözleşmesi tartışmaları sürecinde de yaşamıştık. Yani e, orada da e, hükümetin belirli bir kesimi, ya A K P'lilerin belli bir bölümü e, şeyi isterken, İstanbul Sözleşmesi'nden bir an evvel çıkalımı savunurken e, belli bir kesim de ya çıkmayalım, toplumsal tepki gelir e, çizgisinde bir, bir tartışmaya, bir geri yine Rahman dava açmaya kadar işte bu mesele hatırlayacaksınız.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Yine yani aslında aslında az önceki e, konuştuğumuz şeylerin hepsini kanıtlayacak bir durum bu aslında.
Aynen.
Yani bu mevzuların merkezinde hep aynı kişiler olur genelde. Türkiye'de de Abdurrahman Dilipak'tır bu tarz işlerin merkezi. Yani aşı karşıtı olacaksa Abdurrahman Dilipak olur. Ee, kadın düşmanı olacaksa Abdurrahman Dilipak olur. Ve e, bugün gelinen noktada bence e, bir siyasi partiye dönüşmezler. E, bir hareket olabilirler. Ve bu hareketin e, bağımsızlığı ve büyüklüğü e, politika açısından, politikacılar açısından dikkate değer bir tehdit veyahut da e, meşruiyet tabanı olarak görülebilir. Ve bence de zaten e, hareketi, e, daha doğrusu bu oluşumu, bu düşünceyi bir hareket haline getirmeye çalışan öznelerin temel fikri bu. Yani e, biz dikkate değer olduğumuzu gösterelim ki en azından ya hükümet ya da hükümet olmaya aday olanlar bizim hassasiyetlerimizi dikkate alarak e, yasa çalışması yapsın veyahut da yasa önersin.
Evet.
Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Dediğim gibi Avrupa'da ve Amerika'da e, biraz daha homojen olan, politik açıdan biraz daha homojen olan aşı karşıtlığı Türkiye'de çok çok farklı kesimlerin bir araya gelmesiyle e, gündem oldu. Yani e, Abdurrahman Dilipak bu, bu iş için miting düzenleyebilir. O mitinge mesela e, aşı karşıtı olan bir C H P'li gitmeye de bilir. Gidebilir. Hiç fark etmez ama bu, bu şey anlamına gelmiyor. Tarihin bir döneminde Abdurrahman Dilipak'la bu C H P'li aşı karşıtı e, parti ismi vermeyeyim tabii, daha İYİ Partili de olabilir, başka bir parti de olabilir.
Evet. Evet.
Aşı karşıtı e, bir yerde buluşacak ve politik tercihleri ortaklaşacak. Bence böyle bir şey pek mümkün değil. Ama e, bahsettiğim hareket olma amacı e, bu öznelerde var. Bu ki öznelerin bence en e, zayıflarından biridir Abdurrahman Dilipak. Yani orada e, pek çok ekip var, pek çok cemaat var, pek çok tarikat var. E, pek çok komplocu e, Türkiye'de özellikle senin bahsettiğin metal fırtına okuyarak, e, Kurtlar Vadisi izleyerek aslında daha önce hiç kendine kendine hiç alan bulamamış pek çok insan e, buradan rol kapmaya çalışıyor ve e, bence dediğim gibi en fazla gele, geleceği nokta doğal tepkileri uç e, söylemlerde buluştur, e, buluşturmaya çalışan bir hareket olur.
Maalesef.
Ama onun da Türkiye gibi bir ülkede pek e, uzun bir ömrü olacağını düşünmüyorum.
Anlıyorum. Ee, şimdi göreceğiz.
Bu, bu arada bölüyorum. E, şeyin de altını çizmem gerekiyor.
Tabii.
E, bu kaymakamlıkla valilik arasındaki gerilim e, de son zamanlarda e, bir A K P klasiği aslında. E, hatırlayacaksındır. A K P öncesinde bürokrasi diye bir şey vardı ve bu bürokratik e, gerilimler, uzun e, yollar, işte oradan oraya gönderme, buradan buraya gönderme, valiliğin kaymakamlıkla ters vesaire, bunlar normaldi aslında.
Ama e, A K P bunu ortadan kaldırmıştı.
Evet.
Yani A K P döneminde böyle şeyler olmaz. A K P'de tek bir e, düşünce vardır. Vali de, kaymakam da, belediye başkanı da, başbakan da, cumhur her şey hepsi aynı e, kararı uygular. Burada tam olarak senin de bahsettiğin gibi gerçekten hükümet içerisinde aşı karşıtları da var. E, politik bilinçle hareket ederek Sağlık Bakanlığı'nın imajını kurtarmaya çalışan yöneticiler de var bence. Ve bu gerilimin altında bu da olabilir.
Evet. Bakalım e, yarınki mitingin nasıl seyredeceğini göreceğiz, etkilerini göreceğiz. E, ilk kez sosyal medya dışında sahaya çıkıp alanda bu e, varlıklarını gösterecekler. Hani Türkiye'de bir E Y T hareketi vardı. E, sosyal medyada örgütlendi, çoğaldı ve sonunda dev bir miting onlar da Maltepe'de yapmışlardı. Ve bugün neredeyse bütün siyasi partilerin gündemine bir şekilde girmeyi başardılar muhalefet blokunda. Türkiye'de az önce e, söylediğin önemli bir şey vardı. Dünyada aşı karşıtı hareketler ideolojik olarak daha homojen gruplar arasında yükselirken Türkiye'de yatay olarak kesen bütün siyasi görüşler arasında bu kendine yer bulabiliyor. Maalesef bu sadece aşı karşıtlığında değil, örneğin göçmen karşıtlığında da dünyada biliriz. Irkçı partiler vesaire partiler vardır göçmen karşıtlığı noktasında siyaset üreten ve bundan e, nemalanan. Bu biraz yükseldiğinde sağ partiler biraz buraya doğru kayarlar daha söylem olarak, politik olarak ama genel itibariyle sol kendini bir şekilde bundan arındırmayı büyük oranda başarır diyelim. Ama Türkiye'de baktığımız zaman örneğin göçmen karşıtlığı konusunda istisnai birkaç e, partiyi dışarı bırakırsak neredeyse oranlar birbirine yakın şekilde bir e, tablo çıkıyor. Bu da Türkiye'nin siyasetini, Türkiye'nin toplumsal yapısını da göstermesi açısından ilginç bir örnek diyelim. Bunun üzerine belki önümüzdeki günlerde konuşuruz. Ama aşı konusu, miting konusunu burada bırakalım. E, ikinci bölümde, ikinci bölümde başka bir konu konuşacağız. Aslında biraz da buna paralel bir konu konuşacağız. Türkiye'nin toplumsal yapının şekillenmesinde Diyanet ve Diyanet'in rolü ne oluyor? E, laiklik neden yeniden tartışmaya açıldı? İkinci bölümde de bunları konuşacağız.